Merhaba arkadaşlar, bugün GTA Los Angeles nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce bir GTA nasıl indirilir yazarsanız, indir yazarsanız, nasıl indirilir falan yazarsanız. Şimdi GTA 5 Mobile nasıl kurulur ve indirilir. Ama bu GTA 5 Mobile diyor ama GTA 5 Mobile değil aslında, bu bir GTA Los Angeles sanırım. Ondan sonra indirme linki diye bir kısım var onun. Bir dakika bir durun. Anlamayanlar için indirme linki diye bir yer var. Değil mi? Oraya tıklıyoruz. Ve bizi böyle bir sayfa atıyor. Ondan sonra aşağı iniyoruz buradan. Bu GTA resmi çıkıyor. Tıklamıyoruz. Aşağılara iniyoruz. İniyorsunuz, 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 iniyorsunuz. Bir dakika, çok mu gittik? Aynen. Arkadaşlar çok gittik. Biraz çıkın yukarı. Heh. Şurada. Şimdi oyunu indir diye tıklamayacağız. Şurada indir diye bir kısım var. Değil mi? Tıklıyoruz. Arkadaşlar sürekli video çekiyorum. Neden? Oh, yalnız kalmayın diye. Şimdi eve tıkalıp kaldınız. Ondan sonra oyunla mesela video yaptım. Zaten çok abone yok ki. Yani kim istesin değil mi? Şimdi buraları geçeceğiz sanırım. Geçeceğiz şuralara. Kısa süre içinde videoya tıklıyorum. Buraları geçiyoruz. Şöyle buraya. Şimdi geldik buraya. Los Angeles yazıyor. Bakın bunu da çizmeye gerek yoktu ama neyse çizeyim ama. Los Angeles Crimes yazıyor bakın. Çizdim. Çok çizdik. Oraya tıklıyoruz. Ben indirmiştim bir kere de onun için. Dosya indiriliyor bende. Hemen böyle ben indir falan tıklıyorum ama neyse. İndiriliyor bunlar. İndirildikten sonra geleceğiz de indirili koysunuz bakalım. İndirebilirsiniz ama bir dakika, indirilesiye kadar videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi oyunumuz indi. Los Angeles Crimes ve 1.9 APK. Bunda araba almayı bilmeyenler vardır. Onları da öğreteceğim şimdi size. Gerçekten şimdi arkadaşlar hiçbir sorun yok. Eğer sorun olanlar yalan söylüyor.
Yani yemin ederim ya yemin, küfür etmek istemem ama yani yemin de küfür sayılıyor ya. Yemin ederim yani Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın, çarpsın, çarpsın da yani kesinlikle sorun vermeyecek. Verirse artık yani bazı kişilerde verebilir, böyle küçük telefonlarda verebilir. Ama vermeyecek. Ben de Allah'ıma kitabıma vermiyor yani sorun. Ya ben boş boşuna şey yaptım. Yemin etmeyeceğim. Yemin etmiyorum ama gerçekten yeminlerimi geri alıyorum. Gerçekten olacak yani. Olmazsa salak. Söyleyeyim bak, olmazsa salam yani olacak. Olmazsa bir daha videosunu atacağım. Bakın gördüğün gibi böyle bir ekran çıkıyor. Buradan dili Türkiye yapabilirsiniz. Ben Türkiye yapacağım. Şöyle. Tamam, Türkçe yaptım. Ayarlara girebiliyorsunuz. Ayarlara girip direksiyon tuşları falan onları yapabiliyorsunuz. Dilim efekti, çimen efekti, gölge düşük normal. Yani normal, yüksek yapabilirsiniz. Gelişmiş gölge ayarları yapabilirsiniz. Ondan sonra tıklarsınız işte şu oyuna tıklayıp. Loading. Hiçbir sorun vermeyecek. Çok da beklettirmiyor arkadaşlar. Daha doğrusu hiç beklettirmiyor ama. Bakın Android yazıyor. Los Angeles kelimesi Android yazıyor yani. Android yazdığı göre Android'lerde. Tabi iOS'larda olmayabilir yani arkadaşlar. Ben de Allah'ın kitabını açılıyor. Yeminlerimi geri alıyorum ama gerçekten açılacak yani. Los Angeles arkadaşlar. Neden videoları açıyorum? Koronavirüsten dolayı bir de öldürünce videolar çok erken geleceği için bugün de iki video atacağım artık. Yani 100. 100 ne ya? Şimdi gördüğünüz gibi GTA Los Angeles'tayız ama ilk önce şu adamı yapıştıracağım kafasına. Oğlum gelsene lan, nereye kaçıyorsun? Telefonu da buradan çekebilirsiniz. Neyse. Ama ben onu yapmadan önce şu adamı geberteceğim abi. Bu adam benim sinirlerimi bozdu. İşte lan sinirlerimi bozdu oğlum sen benim. Arkadaşlar şuradan da efekt FPP mod yapabilirsiniz. Değil mi? Evet. Bundan sonra geri dönüp de böyle yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir efekt var. Yavaştırma efekti. Hani ölürken olur ya. Onun için. Oraya tıklarsanız lütfen. Nerede o adam ya? Hop. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Vurabilirsiniz. Ha, dövüş başladı. Hop hop. Hoppa. Oo, gebertiyoruz adam şu an. Ölüş efektleri falan GTA'la aynı sanırım. Hiç GTA oynamadım. Oynamadım GTA. GTA San Andreas sanırım. Şimdi buraya gelince ölüşümüz de aynı. Wasted. Ölmedik mi? Ölmedik ama. Ölmemiz gerekiyor. Ha, şimdi öldük. Ve wasted diyerek bizi öldürüyor. Bu efekti çok seviyorum bunların ya. Oyundan yeniden olup ben size bir araba almayı göstereyim.
Çok güzel bir noktaya geldik. Yani kesinlikle Aşı olacağız. Öyle bazı televizyona çıkan doktor arkadaşlar
Bunun ismini bilmiyorum, bazılarının ismini ama Michael çok iyi. Bir de Franklin.
İkincisi hatta zatürre aşısı da olacağız.
Michael sanırım. Franklin olmalı. Bunu bilmiyorum. Böyle bir karakter var mı bilmiyorum.
Gerek yok. Devlet bunu
Ben hırsızlık yapacak belli ki.
daha önceki sağlık ocağı karşılığı olan
Arkadaşlar bu Franklin olabilir. Franklin veya sniper'cı olabilir. Bilmiyorum şu an hiç fikrim yok. Şimdi arabayı almayı göstereceğim ama bu adamı döveceğim ilk önce. Bu adamı dövmeyi çok seviyorum ama nedense çok güzel efekti var ya. Araba alıp parkur yapabilirsin. Allah, o geberttik, tamam sen geberdin tamam. Şimdi telefona giriyoruz. Ama herkesi arayamıyorsun sanırım ya. Telefona giriyoruz, kişilere giriyoruz. Mesela şimdi sen Down'ı arıyorsun, aranmıyor. Şu şeye tıklıyoruz, mor şeye bakın. Şu mor şey var ya. Mor şey var ya, oraya tıklıyoruz. Ondan sonra 1 tane 1, 3 tane 9, 1, 2, 3, 4 tane 2, 1, 2, 3, 4 yapıyorum. Ve ara kısmına tıklıyorum. Arabam geliyor abi. Oh yes be. Bu arabayı alıp sürebiliyorsunuz ama buradan sürülmüyor. Tam binecek tarafına giriyorsunuz. Hemen hemen hızlan ya. Lan. Araba mı parçaladınız? Araba şeyini tıklıyorsun böyle.
Çok yerde. Onun için bu da biraz bağışıklık geçtikten sonra
İstediğiniz kadar oynayın artık yani. Oo. Oha, arabayı paramparça ettik oğlum be. Ama ben bunu pek sevmedim açıkçası. Sevenler vardır. Hiç GTA oynamayanlar bunu oynayabilir. Bu arada bu internetsiz sanırım. Oha, kanımız çıktı ya. Arkadaşlar bu arada bu internetsiz olabilir. Bir interneti kapatacağım. Silah da alabiliyorsunuz bu arada. İnterneti kapatayım.
Çocuklar aşağı yukarı aynı. Yani işte bu isimler farklı ama
Oo. Bir dakika bir çıkıyorum oyundan. İnternetim internetsizliğini belli etmek istiyorum.
Hepsi aynı zamanda grip için de risk faktörü aşı olmaları lazım. Pneumokok aşısı için de risk faktörü aşı olmaları risk faktörü yoksa da aşı olması 60 orada 65. Risk faktörü olmasa da aşı tavsiye edilir mi? Şöyle bir bilgi hayır, zaten hayır. Yani şöyle.
İnternetsiz sanırım ya.
Yani orada bir yanlış anlama olmasın.
İnternetsiz diyor.
Devlet zaten bu 13 valanlı kızamık aşısını, yani bu yaş altında
İnternetsizdir. Bakın yazacağım. İnternetsiz sanırım.
devlet yaptı ya, şimdi markayı söylemekte bir sakınca yok. Sadece
Evet arkadaşlar, internetsiz oyun. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz.
ücretsiz Türkiye'de doğan bütün çocuklara yapıyorlar.
Hasta işte
Yüze bak yüze.
grubunda daha da ücretsiz yapıyor.
Sanırım bu Franklin arkadaşlar. Franklin yok. Franklin bu değil.
Şu
Şu herhalde.
bilgi geldi mi?
Şu herhalde. Bunu bilmiyorum. Bu ne ya? Büyüyeceğim ama. Bu ne ya? Bunlar açılınca ne oluyor? Ha, gel. Evet, oyunumuz internetsiz. Oynayabilirsiniz. Uy, bak vuruşu çok seviyorum. Telefondan başka farklı farklı yerlere gidemiyorsunuz sanırım.
Doktor da şey demiş şu an aşı için geç, bu dönemde iyice bağışıklığı zayıflayacak demiş.
Arkadaşlar yani. Farklı kişilere girebiliyorsunuz.
Kim? Hayır, o doğru bir bilgi değil. Şu anda şöyle, grip aşısı 6 ay korur.
Arıyorum.
Şu anda grip aşısı var.
Hiç kimse çıkmıyor böyle. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar.
Ama aradan sınırsa çok kısa bir süre kalacak grip için.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Yani yaklaşık 1,5 ay gibi bir süre kalacak. O yüzden tabii hani işte Ekim-Kasım ayındaki kadar gerekli değil. Daha kısa süre koruyacak. Yoksa